İstediğini gerçekleştirmek için mücadele ediyorsan, evrenden en derin arzularını yerine getirmesini istemek için bu ipuçlarını kullanabilirsin. İstediğimiz şeyleri hayatımıza çekmek basit ama kolay değil. Tek yapmamız gereken ne istediğimizi sormak. Sormak için kullandığımız enerji neyi gerçekleştirmek istediğimizi etkiler. Evrenden ümitsiz, muhtaç veya şüpheli bir şekilde bir şeyler istersek aslında daha fazla umutsuzluk, ihtiyaç ve şüphe çekeriz. Buna ek olarak arzu ettiğimiz şey hakkında çok belirsiz olursak sonunda yanlış şeyleri ya da hiçbir şeyi hayatımıza çekemeyiz. Arzularımızı ortaya koymaya çalışmadan önce hem enerjimiz hem de niyetlerimiz hakkında net olmak önemlidir. Buradaki süreç evrenden istediğin her şeyi sevgi, kolaylık ve güvenle istemene yardımcı olacaktır. Evrenden arzularımızı istemeye başlamadan önce enerjimizi doğru kullanmak önemlidir. Bu, bazı insanlar için istediklerini gerçekleştirmenin en zor yönlerinden biri olabilir. Korku ya da ihtiyaç duyulan bir yerden sorduğumuzda evrene doğru enerjiyi gönderemiyoruz. Eğer korkulu ya da muhtaç enerji gönderirsek aslında bizi daha korkulu ya da muhtaç kılacak şeyleri geri çekeriz. Şüpheyle sorduğumuzda veya iyi şeyleri hak etmediğimizi düşündüğümüzde bu inançların kanıtlarını geri çekeriz. Bu nedenle enerji çalışması, dileklerimizi gerçeğe dönüştürme çalışmasının ilk adımıdır. Ayrıca olumsuz enerjiyi pozitife çevirmenin en basit yollarından biri de hayatımızdaki her şey için minnettar olmaktır. İstediğimizi ortaya koymadan önce yolumuza çıkan blokları yıkmalıyız. Ortak bloklar şunları içerir. İyi şeyleri hak etmiyorum. Evren bana karşı kayıtsız ya da düşmanca. Ne yazık ki daha fazlasına sahip olursak başkalarının daha azına sahip olacağı öğretildi. Dünyadaki insanların acı çektiğini bildiğimizde bir şeyler istediğimiz için kendimizi suçlu hissediyoruz. Ancak evren sınırsızdır. Paylaşılması gereken bir pasta değil. Birçoğumuz başımıza gelecek iyi şeyleri hak etmediğimizi düşünür. Mutluluğa ve başarıya layık olmadığımızı hissedebiliriz. Ayrıca bazı kişilerin zengin ya da başarılı olan insanların açgözlü veya kötü olduğunu söylediklerini duymuş olabiliriz. Daha sonra acılarımızı iyi ya da layık olmakla eşitlemeye başlarız. Arzularımıza layık olduğumuza, istediğimize sahip olabileceğimize ve hala iyi insanlar olabileceğimize inanmak zor olabilir. Evrenin bize karşı düşmanca veya kayıtsız olduğunu hissedebiliriz.
Hayallerimizi gerçekleştirmeye çalıştığımızda ve başarısız olduğumuzda evrenin bizi umursamadığına inanmak kolaydır. Bu kadar acı gördüğümüzde evrenin soğuk, hatta insana düşman olduğu anlaşılabilir. Arzularımızı gerçekleştirmenin önüne geçen bir diğer sorun da ne istediğimize dair netlik eksikliğidir. Arzu ettiğimiz şey hakkında sadece belirsiz fikirlerimiz olabilir veya çelişkili arzularımız olabilir. Ne istediğimiz ve neden istediğimiz konusunda net olmak önemlidir. Evrenden sevgi, para veya sağlık istemek yerine tam olarak ne istediğinin ayrıntılarını öğren. Net olmak sürecin sonraki adımlarına yardımcı olur. Ne istediğini anladıktan sonra evrenden arzularını isteme zamanı geldi. Başlamadan önce derin nefes almak veya meditasyon yapmak için biraz zaman ayırmak isteyebilirsin. Enerjinin iyi olması için olabildiğince rahat ve pozitif hissetmen çok önemlidir. Bir mum yakabilirsin ya da doğaya ve evrensel enerjiye bağlı hissettiğin güzel bir yerde meditasyon veya ritüel yapabilirsin. Daha sonra arzun için evrene sor. Konuştuğun kelimeler çok güçlüdür. Bu yüzden ne istediğini yüksek sesle sorman önemlidir. İstediğini sorduktan sonra birkaç dakika geçir. İstediğin şeye sahip olmanın nasıl olacağını hisset. Ne kadar iyi hissedersen o kadar iyi. Evrenin enerjine tepki verdiğini unutma. Bu nedenle gerçekleştirmek istediğin şey için gerçekten olumlu ve minnettar hissediyorsan, evrenden olumlu ve minnettar hissetmen için sana daha fazla neden göstermesini istiyorsun. Birçok insan bu aşamada sıkışıp kalıyor. Henüz sahip olmadığın bir şey için minnettar hissetmek zor olabilir. Şu anda hayatında olumsuz bir durumda acı çekiyorsan, olumlu hissetmek özellikle zordur. Ama bunun üstesinden gelmene yardımcı olması için ilk önce evrenden küçük bir şey istemeyi deneyebilirsin. İstediğini sorduktan sonra niyetini bırakmanın zamanı geldi. Rahatlaman ve evrenin işiyle devam etmesine izin vermen gerekir. Durum hakkında endişelenmek işlemini engelleyecektir. Bu nedenle pozitif kalmaya çalış. Yoluna çıkan yeni fırsatlara açık ol ve bazen işlerin beklediğinden biraz farklı bir şekilde ortaya çıkacağını unutma. Son olarak evrensel enerjiyle uyum içinde olabilmek için şükretmemiz gereken her şeye odaklanmamız önemlidir. Bu enerjimizi yükseltecek ve iyi şeyleri hayatımıza çekmemize yardımcı olacaktır.
İstediğimiz şeyi aldıktan sonra aldığımız her şey için minnettarlık göstermeliyiz. Bu, daha büyük ve daha iyi bir şeyleri göstermemize yardımcı olacak bir takdir, şükretme ve pozitiflik spirali yaratır. Bu süreç titreşimimizi ve tüm gezegenin titreşimini yükseltmeye, mutlu ve memnun olmamıza yardımcı olacaktır. Videomu izlediğin için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsin. Yeni bir videoda görüşmek üzere.